Samsun Canlı Haber ekibi olarak Samsunlara sorduk. Türkiye'nin başkenti neresidir? İşte cevaplar. Emine Hanım, e, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
E, Yaşar Bey, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Fatma Hanım, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Orhan Bey, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Şenol Bey, e, Türkiye'nin başkenti neresidir?
E, tabii ki Ankara.
Gülcan Hanım, e, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Veysel Bey, e, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Türkiye'nin başkenti neresidir?
Tabii ki Ankara.
Fikri Bey, e, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Hikmet Bey, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
E, Onur Bey, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Nurşen Hanım, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara'dır.
Emine Hanım, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Halil Bey, e, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Fatma Hanım, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.